Sevgili balık burcu arkadaşlarım, Nisan ayı kahve fincanı yorumlarınıza hemen başlayalım. Tabii ki arkadaşlar, e, videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, kanalıma beğeni yaparsanız, yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videoların size gelmesi için bunlar gerekli olan şeyler. Arkadaşlar Nisan ayında o kadar çok biriktirdiğiniz birikimleriniz var ki bunların hepsini bir araya toplayacaksınız bir kere. Bir kere çok güzel birikimleriniz var. Bunları bir araya toplayacaksınız. Hepsini bir yerde değerlendireceksiniz arkadaşlar. Büyük bir şey alacaksınız. Bu birikimleri toparlayacaksınız. Neredeyse altı yedi tane ayrı ayrı yerlerde olan birikimleriniz var. Onları bir araya getiriyorsunuz ve çok güzel şey, bir toparlama işinde harcıyorsunuz bunları. Ve çok güzel arkadaşlar. Fincanınız o kadar güzel çıkmış ki anlatamam size. Bu arada arkadaşlar, bu birikimi, biraz önceki söylediğim birikimi bir araba almak için kullanabilirsiniz ya da bir ev almak için kullanabilirsiniz. Büyük bir şey almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir şey de alacaksınız sevgili balık burcu arkadaşlarım. Ve bu arada arkadaşlar yine biraz böyle sizden uzak bir yerde, dağlık, tepelik, böyle kalabalık ağaçların olduğu bir yerde üç kişi bir araya gelmiş bir e, arazi olabilir. Bir araziyle ilgili bir şeyler konuşuyorlar arkadaşlar. Belki bir miras olayı olabilir. E, sanki böyle bir şey var. Birisinin arkasından bir mal paylaşımı olabilir arkadaşlar. Evet, böyle de bir şey var. Şurayı silmek istiyorum arkadaşlar. Orada çok sevmediğim bir görüntü var. Yani benim pek hoşlanmadım. Onları ben kendi elimle bozuyorum. Onu bozduk. Gitti. Bu arada arkadaşlar fil, e, fil çok güzel bir hayvandır. Bereketlidir, uğurludur. Fil çıkmış fincanınızda. Ve e, açık alanlar çıkmış arkadaşlar. Nisan ayı itibariyle kendinizi doğaya atacaksınız. Doğaya atmayı düşünüyorsunuz. Belki kışın verdiği o e, duygusal e, stresli şeylerden kurtulmak için olabilir. Evet arkadaşlar. Yani kışın getirdiği stresten, bunaltılı e, havadan kurtulmak için kendinizi böyle işte e, değişik e, mesire alanlarına atabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bir nişan yüzüğü var arkadaşlar. E, etrafınızda birisinin olabilir. Bilemiyorum. Bu yorumu dinleyen arkadaşım bekar olabilir. O arkadaşımı da olabilir. Bunun haricinde arkadaşlar fincanınız çok güzel çıkmış arkadaşlar. Fincanınız temiz, güzel, kısmetli, söylediğim gibi. Yani e, fincana söyleyecek söz bulamıyorum.
Ve arkadaşlar tabağınızda sıkıntı var arkadaşlar. Yani şöyle bir şey. Ee, sevgili balık burçları, e, birkaç işi bir arada yapmaya çalışmışsınız sanki. E, birkaç işi birbirine bulaştırmışsınız arkadaşlar. İçinden çıkamaz hale gelmiş bir işiniz var. Bunları çözmeye çalışıyorsunuz. Şu anda bir çözüm üretememişsiniz ve o yüzden de böyle kendinize sıkıntı yapmışsınız. Kendi içinizde çok sıkılmışsınız arkadaşlar. Ve e, bu sıkıntılarınızı zaman zaman e, yakınınızda olan insanları da yansıtmışsınız, yansıtmaya çalışmışsınız arkadaşlar. E, kendi sıkıntınızı onları da yaşatmaya çalışmışsınız. Bu arada e, çok önemli bir konu için iki kişi bir araya geleceksiniz arkadaşlar. İki kişi çok önemli bir mesele için e, birlikte bir karar vereceksiniz. Yine arkadaşlar e, hanenizin dışında size e, nasıl diyeyim ben? Hanenizin dışında iki kişi var arkadaşlar. Bu iki kişi sizin hanenizi, içerideki işlerinize biraz karışmaya çalışıyor size. Belki bu e, eviniz olmayabilir de iş yeriniz olabilir. İş yerinizde de iki kişi olabilir. Size müdahale etmek isteyen ve hiç hoşlanmadığınız insanlar bunlar. E, siz de e, bu insanlara karşı durmaya çalışıyorsunuz. Ama bu insanlar size huzursuzluk vermeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani sizi bulundukları ortamda sizi huzursuz edecekler. Ve çok hoş, çok güzel bir bayan arkadaşlar. Hanenizin içine girecek çok kısmetli bir bayan var. Yani bekar olanlar için söylüyorum. Erkekse eğer bu fincan yorumundaki arkadaşlarım çok kısmetli bir bayanla tanışacaklar. Yine eğer bayansa gittiği yere kısmet götüren bayanlarsınız sevgili balık burcu arkadaşlarım. Burcunuz gibi her yere balık gibi kısmetler götürüyorsunuz. Çok kısmetli insanlarsınız. Evet. Ve e, bu Nisan ayında çok istediğiniz bir değil birkaç tane şey gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Arzuladığınız yani e, sihirli lambadan e, çıkacakmış gibi böyle hiç beklemediğiniz anda neredeyse bir bereketin içine düşeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlarımız bu kadar. E, tarot yorumlarıyla yine devam edeceğiz açılımlarımıza.